Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Miray Daner ile üç yıllık ilişkisini sonlandırdıktan sonra aşk hayatında hareketli günler yaşayan Kubilay Aka duracak gibi değil. Sosyal medya fenomeni Danla Bilic ile birlikte olmaya başlayan genç oyuncu sonrasında çapkınlık yaptığı iddiasıyla yollarını ayırmıştı. Kısa süren ilişkilerinden sonra pek ortalarda görünmeyen yakışıklı oyuncu önceki akşam Tuğçe Açıkgöz ile Bağdat Caddesi'nde bulunan bir İtalyan restoranına gitti. Mekanda bir araya gelen ikili yemek sonrası koyu sohbete daldı. Mekanın iç kısmında gözlerden uzak şekilde vakit geçiren ikili gece yarısına doğru çıkış yaptı. Meslektaşı ile samimi yemek sonrası hesabı isteyen Açıkgöz, Kubilay Aka'ya fırsat vermeden ödemeyi yaptı. Bir süre daha oturan ikili sonrasında mekandan birlikte çıkış yaptı. Kanalımıza abone olmayı, videolardan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.